on bir soruya bakalım. Nanometre gözle görülemeyen maddelerin büyüklüğünü ölçmek için kullanılan bir ölçü birimidir. Nanometre metrenin milyarda biri kadardır. bir milyar on üssü dokuz. Kenara bir yazalım. Yukarıda bazı biyolojik terimlerin nanometre cinsinden büyüklükleri verilmiş. Bu biyolojik terimlerin büyüklükleri küçükten büyüğe doğru A, B, C, D diye E diye sıralanmış. Şimdi hangisi en küçük? on üssü eksi beş. A on üssü eksi beş olur. Sonra on üssü eksi bir, B on üssü eksi bir. Sonra iki, sonra on, en büyük de E'dir, iki yüz ellidir. Şimdi bu sayıları bu işlemde yerine yazıp bulalım. C çarpı D çarpı E yani iki çarpı on çarpı iki yüz elli bölü A çarpı B. on üssü eksi beş çarpı on üssü eksi bir olur. Bu ifadeler on üssü eksi beş ile on üssü eksi bir yukarı on üssü beş ile on üssü bir diye çar-, çıkar. Ee, burada on üssü altı olur. Bir tane sıfır burada var. on üssü yedi. Bir tane burada sıfır var. on üssü sekiz. elli çarpı on üssü sekiz olur. Veya beş çarpı on üssü dokuz olur. E şimdi bu, e, nanometre. Metreye çevirmek için bunu metrenin milyarda biri olduğu için on üssü dokuza bölersek cevap beş metre olarak C şıkkı olarak bulunmuş olur.